Ay, bu ne ya? Kırmızı ışıkta durup durup duruyoruz. Evet canım. Ya siz bize bakın asıl. Şurada sıkış tıkış oturuyoruz. Bagaja attınız bizi bildiğin. Çadır istemeseydiniz. İstemeseydiniz de nerede kalacağız? Başka kampa gitmiyor muyuz? Doğru söylüyorsun. Aha yandı yeşil. Yeni araba da çok yakıyor ya. Harbiden ha çok yakıyor. İş, o, <gasps> işte geldik de buraya kar yağmış. Ay dağın tepesindeyiz. Kış zamanı ne bekliyordun? Kar mı?
Kar mı?
<gasps>
Bulut çabuk koş.
Ama çok soğuk.
Koşuyorum.
Ay çok güzel.
Kar. Bulut gel, kar topu, kar topu.
Ay çocuklar hastalanırsınız.
Oynuyorum.
Bulut, Bulut ceketini giydin mi?
Anne siz de girmeyin o zaman. Evet, üstümde ceket var.
Sen oğlum giymedin.
Anne.
Şapka, Bulut şapkanı geçiyorum. Şapkanı tak sen. Ay taş var burada.
Tamam.
Ay tam fotoğraf çekilmelik yer varmış.
Annem.
Ay. Ay ne kadar. Ay şunları bir şey yapayım. İçinde bir dünya şey var. Kuralım çadırımızı. Çadırı kurdum. Ay ben bunun altına örtü sereceğim. Heh. Şöyle şuraya bir sereyim. Ama kar var şuraları kazı kazı. Ay burada da yeşillik var. Çimen ama bir şey olmaz. Heh, oldu. Sıcacık içeride yatın. Çok güzel de kar yağıyor hala. Her yerim kar oldu bile. Ay şunu da şuraya koyayım.
Kardan ceket mi yapsam acaba?
Ah! Ayağım. Uf, çok acıdı. Ah! Annem nerede? Uf, içerideyim de oraya ben de takıldım canım. Düzgün durun. Bulut hasta olacaksınız şimdi. Ay gel sen de oyna hanım, çok güzel ya.
Baba.
Ya ben burada ya ben burada ölüyorum, siz ne yapıyorsunuz ya?
Kar geliyor.
<coughs>
Baba. Kar geliyor. Kar topu. Aa.
Aa ne oluyor bu ne?
<laughs> O ne?
<gasps> Bu ne? Sörf tahtası. Kayalım hadi.
O ne ya? Abi ne yaşıyorsun? O sörf tahtası falan değil.
Kayıyorum. Kayıyorum.
Öleceğiz şimdi.
Aa, kafam. Bu ne? Oy.
Ay ne oluyor ya? Oha, bu ne? Dere mi bu? Dere!
Ne deresi? Aa. Balık var.
Dere ne? Aa!
Hmm. Ay ben de mi? Gel. Ne oluyor? Mükemmel. Of.
Aa, ben burada geberiyorum.
Bir sus. Oğlum ne oluyor? Ay çok güzel su. Buz gibi. Ne çok güzel. Eh, Bulut çık dışarıya git karda oyna sen. Oğlum sen de. Ya baba ya. <sighs> Balık yakaladım. Oha baba yani. Bekle koyup geliyorum. Şuraya koyayım. Bulut isterseniz arabada yastıklar var, onları koyun içeriye.
Tamam koyarız biz.
Ay kar. Ay bir tek ben. Aa, balık. Ah kaçtı bu sefer ya. Baba bu ne ya? Aa, baba kemik var burada. Ay köpek, kedi, köpek. Ya balıkların kemiğiydi, dönmüşlerdir. Ay, çok güzel ya. <laughs> Mükemmel. Ben de birazcık yatayım diyorum da ben her türlü ayağa kalkıyorum. O kadar usta bir yüzücüyüm ki yani. Ha yattım.
Bulut. Ee, arabada böyle çanta var.
Oğlum göremiyorum ben anamı.
Orada or, o çantanın içinde bak bir tane e, havlu var. Onu üstünüzü silin. Ay Bulut.
Havlu mu?
Gel ben biliyorum.
Anne. Havlu yok. O mu havlu?
Bunda. Hayır bunun içinde dedi annem. Çantanın içinde dedi.
Gelsene, nereye gidiyorsun?
Eh. Ay ters dönmüşüm be.
Oy, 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 oy. Ay biz de bir çok, çok soğuk. Akşam olmaya başladı zaten, hemen eşyaları kuralım. Kar. Ay bu da çocukla çocuk oluyor ya. Ay balık. Ay oho. Oğlum şu balığın büyüklüğüne bak. O anne çok iyi. Ay yiyelim bunları. Ay ben de korkuyorum balıklardan.
Ay.
Bunlar balık avlıyorlar elleriyle. Neyse ben de çıkayım ya.
Eh.
Ne oluyor ya?
Abi al havlu. Abi.
Çok güzel kar.
Abi.
Ya ne ya? Neredesiniz?
Al havlu.
Göremiyorum. Oo üşümüştüm, ver ver.
Yastıkları koyalım gel Bulut da biz.
Oy. Peki tamam. Alın baba.
Lan çadırın içine bir tane yastık sığmıyor bildiğin.
Ya yastık oraya değil. Aa, ver bana bunları böyle oturmak için ya. Nerede yatacağız biz? Bunu şöyle geriye alacağız.
Hı.
Burada da hepimiz yatacağız işte. Ben isterseniz çadırın içinde de yatın siz.
Buraya oturarak koyalım.
Üşüdüm ya. Huhu, kurulanayım da mısıra vereyim. Üşümesin o da. Mısır al bakalım. Ay ne oluyor? Ah.
Oh sıcak. Diyor. Ay kar yapışmış ya.
Ay, bu nasıl bir yer ya? Biz kampa geldik, kar yağıyor ya. Ay ne kadar da güzel bir yer. <gasps> Çam ağacı var burada.
Ay.
Kopmuş ama. Ay birazcık küçükmüş bu, taşıyabiliyorum. Bu ne ya?
Çocuklara vereyim de bari üstlerine alsınlar.
Her yer ağaç dolu.
Ha, uyumuşlar bile.
Uyumuşlar mı?
Evet.
Kim uyumuş? Hangileri? Hepsi mi?
Üç, evet üçü de uyumuşlar.
Ana biz daha yemek yemedik ya.
Evet uyumuşlar.
Nasıl uyuyorlar? Uyandır bence onları.
Çocuklar.
Ya da uyandırma ya. Zaten uyumadılar yol boyunca. Da orada bir çekiç mi var?
Ay. Evet ya bir şey mi var orada?
Ay alsana, bir şeyler kırarız. Odun modun.
Tamam.
Ay çok zor, tırmanamıyorum.
Ben aldım bile.
Ne? Nasıl aldın ya sen?
Bir zıpladım aldım. Bir zıpladım aldım. Ronaldo gibi zıplıyorum.
<laughs> İyi bari almış elinde ne? E yok elinde.
Ben bir şey almadım ki, neyi alayım?
Ah, rüya gördüm demek ki. Neyse gel bak, burada çekiç var. Ay alamıyorum, çok zor.
Tamam.
Ha, tırmanamıyorum.
Bekle ben bir deneyeyim. Ben deneyeyim mi?
Dene.
Ah!
Ben daha iyi tırmanıyorum. Ah! Oh, oh, eli her yerimi çizdim ama aldım. <laughs> Hadi taş kıralım. Ta
Taş mı? Ama nasıl kıracaksın onunla? Kocaman kayaları. Ha? Ay!
<gasps> Kırdım sonunda.
Bir tane kırdın mı?
Bak taş kırdım.
Tamam, aferin.
Ay alamıyorum ama birazcık büyük bir parça kırdım.
Tamam, iyiymiş. Tamam, kullanırız biz.
Ay şurada tam fotoğraf çekmelik. Benim fotoğrafımı çeksene tırmanabilirsem. Kayıyor ki ya. Aha tırmandım. Çek beni, çek beni.
Şuraya koy.
Çek bebek stilimi çek.
Çık çık çık.
Güzel çıkıyor muyum?
Evet. Çok güzel çıkıyor.
Şuradan çek, oradan çek, buradan çek, şöyle çek.
Sen
Aa! Aa kafam. <gasps> İyi misin? Yok çok kötüyüm ya. Sence? Tek çekler çek. Kötü çıktı.
hangi kaç kere çektim Allah bilir.
Olacak şey öyle. Güzel çıkıyor muyum?
Evet.
Bak şöyle çek. Böyle çek. Şuradan çek. Şöyle arkam dönük çek. Sonracığıma böyle çek.
Gel.
Dım. Şöyle şurayı kokluyormuşum gibi çek. Tamam, oldu mu?
Oldu.
Ay, annem de düşüp duruyor ha.
Susun kız. Benim dedikodumu yapmayın.
Ya biz kız değiliz. Üçümüz de kız değiliz.
Şuraya kar yağmış. Aa, ne oluyor? Ne gülüyorsunuz çocuklar? Komik olan ne? Her yerimi şey yaptın. Pis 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 pis. Aa, pis pis pis. Ha pisi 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 pis pis pis. Pis pisi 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 pis. Işıklandırma. Of ya, çok sıkıldım.
Çok sıkıldım, çok bunaldım.
Ay sus. Telif yiyeceğiz şimdi. Telif yiyeceğiz hakikaten, sus. Of, akşam oldu ya. Yatsak mı? Bence de yani. Peki. Burada yatalım hepimiz. Güvendeyiz, merak etmeyin. Daha ayısı çıkınca görürsün güvende olup olmadığımızı. He, daha ayısı çıkacaktı sanki bize karşımıza. Ah, en güzeli bu. Leo. Neyse ben yemek yerim <laughs> çıkınca. Dur ışığı yakayım. Ay. Heh, yaktım. Ya söndür anne ya. Üf, tamam be. Ay. <laughs> Gidemiyorum. Bu ne ya? Buz gibi hava. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu ne be? Taşmış. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Ha bu arada L P S Cookies T V'ye abone olmayı unutmayın. Hangi Cookies T V derseniz. Ee, dört yüz küsürlü bir abonesi vardı. Ay, unuttum. Sanırım yirmili bir şeyli. Her neyse. Neden bu kadar uzağım acaba kameraya? Evet. Videomuzu beğendiyseniz devamı için like atın ve abone olun. Ee, ilk videomuz değil de ikinci videomuz olan e, Öksüzler <laughs> filminin devamı için de like atın. Ama o videoya. Bu videoya da atın tabii ki de. Her neyse çok uzattım bence. Görüşürüz. <laughs>